Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber labubu kutu açılışı yapıyoruz.
Labubu kutu açılışı yapıyoruz.
Evet.
Göstereyim mi?
Gö- göster Hamza.
Tamam.
Evet, şu an arkadaşımız labubuyu gösteriyor.
Burada bir labubu var.
Labubu, lab labubu.
Açalım.
Şu an.
İçinden hangisi çıkacak? Ben hangisi istiyorum biliyor musunuz? Şu yeşil, gizemli olan ve şu altın rengini istiyorum. Hangisi çıkacak?
Evet. Hmm. Ve tahmin edenler yorum tahmin edin ve yorumlarınızı yazın.
Evet Erdem, sen tahmin et.
Ben sanırım altın çıkacak diye tahmin ediyorum.
Altı.
Hı hı.
Kutuyu açmadan önce size bir şey göstereceğim.
Evet, arkadaşımız bir şey gösterecek.
Nerede o? Onu bulmaya çalışıyorum şu an. Tamam. Ee, böyle bir labubum daha var. Bu orijinal değil. Doğum günümde almışlardılar.
Onlar o sadece bir anahtarlıktan labubu.
Böyle labubu anahtarlı ismini. Evet. İsmini Fıstık koydum. Evet, geldik. Acaba hangisi çıkacak? Açayım mı?
Aç. üç, iki, bir, aç.
Bu çıktı.
Hmm, yanlış tahmin etmişim. Yani cevap cevabı bulduk. Sanırım cevap şey oldu.
Hangisi?
Kahverengi olan.
Gizemli. Gizemli.
Evet, bize gizemli geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Evet, en güzeli.
Kanalımdan da abone olabilirsiniz. Bakın şöyle kanalımdan abone olabilirsiniz. Ve ayrıca
Benim, benimkini de göster.
biraz bekleyin.
Benimkini de gösteriyor arkadaşlar.
Evet, bakın şu an Hamza'nınkini gösteriyorum. Dubai çikolatası nerede bakalım.
Tüh.
Evet arkadaşlar, bakın Hamza Kral. Buna da tabii ki Dubai çikolatası, Dubai çikolatalı profil var. Ve ayrıca bu böyle bir video görebilirsiniz. Bakın size gösteriyorum. Bakın böyle.
Bakın böyle videolar var. İşte orada videoları görebilirsiniz. Ve ayrıca kanalımızdan da bildirimleri tümü yapmayı unutmayınız. Bakın böyle böyle bir işaret yapmayı unutmayınız. Aynısı benim kanalımdan da yap, öyle yapmayı unutmayınız. Tekrar kendi kanalımı gösteriyorum. Bakın. O I Baldi doksan dokuz kanal. Bak şu şu I harfi L değil. I. Tamam mı?
Hadi videoyu bitirelim artık.
Evet arkadaşlar, herkese iyi günler ve bay bay.
Bay bay.